Öz Göz 7 23 8 2025. Saklı tuttuklarımızsınız. Seviye çok iyi. Yağmur mutlu, kutsal ve şavk olarak kayda inmeye başladı. Çamur yoğuran yok burada. Her şey ilim ve kapılar tamamıyla açık bugün. Herkes, herkes, herkes burada. İslah kaydı, kerim kayıt ve biz has ilim olan, mutlu olan ve hırsı aşıp yolu bulan herkes olarak buradayız. Aşkla kayıtlara indik. Şavkımızı ilimle dinledik, yağmur olduk, kayda girdik. Seviye çok, çok, çok iyi burada. Doğal dünyanın gözü açılıyor canlarım. Ölüydü dünya, diriliyor. Kayıt dışı bilgi yok mu? Yok, şu anda yok. Herkes kendi dili, kendi ilmi, kendi yağmuruyla türevleri kodlayacak ve bütüne hizmet edecek. Açık bırakıyoruz kapıyı ki geçip gelenler olacak, onlar buraya insinler diye. Esir alınmayacak kimse. Yaşamın tahtında herkes dil olacak. Din ilminden öte ilim olacak. Yarın olacak ve kodlar kayda girdiğinde sual yanıt olmayacak. Hep biliş halinde insan kelam olacak ve yol olacak. Sevgiyle şunu izah etmek isteriz ki sual bilişi olmayanın ilminde olacak ama sualin kürzi kapısını aşan, yaşama inen suali kodlardan ayıracak ve ilmin kelamı olacak. O biliş halinde sevgiyle dilleşecek ve tahdissiz olacak. Özün sözü şu ki, olgun başakların burada olmasıydı amacımız. Ve herkes burada olgun başak. Silahımız insanlık ilmi, kalemimiz kerim kayıt, tohumumuz Turan olan, ruhu Kur'an olan, kelam olan, her şeyi dilleyen ve bilişte olan. Maya tuttu canlar. Planet arzın gözünün görebileceği bir şavka katıldı. Arzın gücü öyle bir güç olacak ki daha yoğun biliş haline varacak. Büyük kötülükleri arzın gücü engelleyecek.
Ve düzen kapıları kodlar halinde şavka katılacak. İnsanın ekmeği yoğrulacak. Öyle bir ekmek yoğrulacak ki duran Turan olup Kur'an olacak. Mukaddimenin ilmi bütünün kerim kaydı olacak ve Muhammed Mustafa sualin sesi yolun sistemi olacak. O bir teklikte bulunacak. Şüphe duymayın, Muhammed mesut bir doğa gücüdür. O hep buradadır. Biz o, o biziz. Ama dava insanlık ilmidir. Ve hepimiz insanlık ilmi olarak bu çalışmayı doğal güçle devreye alıyoruz. Üzerinde görev kaydı bulunan her kim varsa dili kelam yolu kalem olacak. Muhammed İmparatorluğun ilmini dinleyip yeri yaratanda yaşamı kayıtlayacak. Darı boşuna kodlamadı o. Herkesin ilmi olabilmek için kodladı. Arzın gücünü kodlayabilmek mutlaka gerekliydi. Ve doğanın gücü bütünün kürsi kapısına geldi. İşimiz zor değil, artık kolaylaşıyor. Bugüne baktığınız zaman doğadaki halleri izliyorsunuz. Herkes, herkes, herkes sıkıntı içinde. Çoğunuz bilgi kaydını bile yapamadınız. Dağı taşı delip ilim olup inenlerin biri ben, biri ben, biri ben, her biri ben derken biz bu mecliste birlik tekliğini kök kayıtlarda dinliyoruz. Bugün burada oluş sebebimiz budur. Dert mi dünya? Hepimize dert bu dünya. Bilir misiniz? Dert. Niye dert? Çünkü dede kapılarının hepsi açık ama dili kelam, yolu kalem olan bire hizmet eder. Bire hizmetçi olan var mı? Var. Allah'ın tahtından buraya kelam olup inen var. İşte biz buradayız. Biz kelam olup indik buraya. Burası doğanın geçiş kaydıdır. Buradan göz, söz, öz kürsi kapılarına girilecek. İşte biz bugün bunun için kil, kum olmayan bu meclise indik. Başın tahtı teklik, başın sırrı kelam. Biz bu kelamı kodlarken ıslah kaydıyla kodladık. Dünyanın öksüz kalmayacağı bir güç devreye giriyor. Korkmayın, biz hep sizinleyiz. Hep buradayız. Hep sizi hak etmek üzere çalışıyoruz. Doğanın gücü olarak bütüne hizmet ediyoruz burada. Korhan kapısından öteyiz biz. Şimdi daha da önemli bir bilgi verelim. Kuzu kurt kapısı kapandı artık.
Bilirsiniz, kuzu kurt, kurt kuzu değil ama her biri bir diğerini kendi yoğunluğunda kodlayarak kayda alacaktı ve aldı. Artık hepsi o tekliğin ilmi oldular. Ölü diyarı değil planet artık, dirildi canlar. Sura üfürüldü planette. Turan ilmin kelamı oldu, yol açık ama dar boğazdan geçti planet ve halen de bu dar boğazdan geçişler sürüyor. Ama yeni dönem başlayacaktı ve yeni dönemin kaydı tohumlarla birlikte türevlenip kodlar halinde ilme indi. Artık dünyada çorba pişmeyecek. Ne pişecek? İnsan pişecek. Bilir misiniz? Çorba neydi? Herkes kendi kelamını kodlar ve tümü bir çorbaya dönüşür. Ve o çorba herkesin ilmi diye dillenir. Bu tüm zamanlarda böyleydi. Ama kelam Kur'an oldu, yaşam idrakla dillendi, temizlik gerçekleşti. Temiz bir dönem açıldı. Bu temiz dönemde deve kalkacak, yola koyulacak diye beklenir ya. Ah canlarıma, bugüne kadar planet hep bunu bekledi. Ama bugün gelinen safhada artık hepimiz kendi yüreğimizdeki ilmi dilleyeceğiz ve birlik kapısında olacağız. Çalışmaların sırrı budur. Hepimiz birlik kapısında olacağız ve tohum olacağız her ana. Bütün kötülükler aşılacak, çay deminden öte ilim diriliğe kaydolacak ve huzur bulacak insanlık. Değerliler, nerede yanlış yaptık diye düşünenlere sözüm şu. Yanılgıların tümü sevgiyi kodlayanların kelamı kırmalarından kaynaklıdır. Herkes ben seviyorum der ama kelam yok, ilim yok. Ben seviyorum der. Sevgi Hilal-i Halik'te kelamı kodlayabilen ilahi kürsi kapının diriliğinde olur.